Sayın Aliyev şunu söyledi on iki Temmuz'dan sonra. Bir santim Azerbaycan toprağına giremediler Tovuz'da, hiçbir zaman başaramayacaklar. Biz istesek, burası çok önemli, bölgedeki topraklarını kontrol altına alabilirdik. Böyle bir amacımız yok. Halkın sabrının bir sınırı var. Güçlü bir ordu kurduk ve Dağlık Karabağ'da geri adım atmayız. Şimdi burada bir devletin topraklarının Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin ikinci maddesine göre işgal yasaktır ve bu işgal Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararıyla da az önce hocanın söylediği gibi derhal bu işgalin sona ermesi ve buradan işgalci güçlerin geri, geri çıkarak Azerbaycan topraklarına Azerilerin geri dönmesi. Bu çözüm bu. Ama Minsk grubu bunu yapamadı. Peki her iki ordunun az önce hocamızın söylediği gibi silahlanma durumu nedir diye baktığımızda şimdi Azerbaycan'ın buradaki e, bu toprakları kaybetmesi yeni kurulmuş bir devletti ve ordusu düzenli değildi. Bugün ise bu ordu düzenli ordudur bir. İkincisi Azerbaycan bu yirmi beş sene içerisinde çok iyi bir ekonomik kalkınma yapmıştır. Ve bu ekonomik kalkınmayı halka da vermiştir. Halbuki Ermenistan hem fakir hem de gördüğünüz gibi yaklaşık altı yüz bine yakın e, Ermeni vatandaşı Türkiye'de çalışıyor. E, niye insanlar bunlara baktırsın? Ancak Ermenistan idare edilemeyen bir ülke. Gerek Rusya'daki gerekse Amerika ve Fransa'daki e, diaspora e, tamamen e, Erivan'ın kontrol ediyor. Ve bu kontrolde az önce arkadaşımızın ifade ettiği gibi halkın e, ne milliyetçilik, silahlanma ve e, Azerbaycan Türk düşmanlığını koyuyorlar. Şimdi bakalım burada bu ordunun e, Azerbaycan ordusunu yenmesi mümkün değil. Peki ne yapılıyor? Rus ordusu tarafından takviye ediliyor. Pilotlar Türk, Rus pilotları ve Sovyetler Birliği çekildi diyoruz biz, biliyoruz doksan birde ama Rus ordusu şu anda bizim sınırda nöbet tutuyor. Ne Ermeni'yi koruyor. Şimdi e, Başkan Putin bunları görüyor ama yine de Ermenistan'ın Rusya üzerine çok büyük bir baskısı var. Nasıl ki Amerika'da bir Yahudi lobisi varsa, bir e, ne bileyim işte Ermeni lobisi var veyahut da Rum lobisi varsa Moskova'da da biz, e, bize bizim aleyhimize çalışan Azerbaycan ve Türkiye aleyhine çalışan ciddi bir Ermeni lobisi vardır. Ve bu silahlanmada az önce hocanın belirttiği gibi İskender sınıfı füzeler beş yüz elli altı yüz kilometredir ve Eskişehir'i vurabilmektedir. Demek ki Ermenistan'ın bu tehlikeli silahlanması ve hemen bizim sınırın yanındaki nükleer reaktöre sahip olması Ermenistan'ın gelecekte bir İsrail devleti gibi bir başka ifadeyle demir leblebi olacağı ifade edilmiştir ki bu ifadeyi Washington'da bize karşı kullanmıştır Amerikalılar. Demir leblebi yutarsan bir şekilde içinde kalır. Peki Ermenistan nasıl bir dış politika ve savunma politikası güdüyor? E, bütün parasını silahlanmaya yatırıyor. Elektriğini dahi Ruslar veriyor ve İran veriyor. Ve İran'ın Azerbaycan düşmanlığından besleniyor. Bu durumda e, E, yenmesi mümkün değil. Peki Türkiye'nin durumu nedir diye baktığımızda Türkiye ile malumunuz olduğu üzere Azerbaycan arasında bir askeri savunma ittifakı vardır bir. İki, ordusunu biz eğitiyoruz e, ve ben de onların öğretmeniyim. E, Karadeniz Hava Kuvvetleri'nin Harp Akademisi'nde ve Hava Kuvvetleri'nin pilotlarını eğittim. Şimdi e, çok iyi bir kurmay planlamasıyla bu harekatın yapıldığını görüyoruz. Demek ki Ermenistan'ın Azerbaycan'ı yenmesi mümkün değil. Ama Ermenistan fait accompli dediğimiz bu tür saldırılarla, oldu bittilerle bir, Nahçıvan'a saldırabilir ve burayı yutabilir. Bu Türkiye için felakettir. Neden? Bütün Türk dünyasıyla koridoru kapatacak ve bu Stalin'in politikasıdır. İkinci husus, Ermenistan'ın birinci görevi Karabağ'la tamamen e, sınırı kapatıp tekrar Azerbaycan'ın topraklarını almaya yönelik bir saldırı politikası güdüyor. Türkiye'yi bakın ne diyor Nikol Paşinyan. Türkiye'yi suçlayarak Azerbaycan ordusu Türk silahları kullanıyor ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a telefon ederek Türkiye çok agresif, çatışmaya müdahil olmasının önlenmesini istiyor. Veya Dağlık Karabağ'ın sözde Cumhurbaşkanı Hatunyan şunu diyor: tüm pozisyonları kaybettik, Türk F on altıları ve Türk bayraktarları Azerbaycan'da kullanılıyor, Ermenistan'da kullanılıyor. Azerbaycan yalnız değil, Türkiye var. Şimdi elbette Türkiye olacak. Türkiye burada vazgeçemez. Nitekim Sayın Savunma Bakanımız ve İbrahim Kalın da bunları açıkladı ve Cumhurbaşkanı net bir şekilde biz kardeşlerimizin yanındayız dedi. Bu bir defa şöyle bir çatışma senaryosu düşünürsek, eğer çatışma büyürse Türkiye hem Nahçıvan hem Azerbaycan'ı korumak için müdahil olacaktır ki bu Kafkasya'da çok büyük bir savaştır. Sayın Cumhurbaşkanımız bölgede ve barış ve huzurun önündeki en büyük tehdit e, bence Azerbaycan'dır, Ermenistan'dır diyor ve Türk milletinin Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu sahada ve masada Azerbaycan'ın yanındayız. Çözümsüzlükten fayda sağlamak düşüncesine karşı Ermenistan haddini aşmıştır. Yanıtını sahada almaktadır. Peki barış ne, nasıl olacak diye baktığımızda Rusya kesinlikle ateşkesten yana ve acil ateşi durdurun diye e, Sayın e, Putin e, bir şekilde çağrıda bulundu. Gerek e, Almanya, gerek Fransa, gerekse Avrupa Konseyi e, bu konuda devreye girdi ve Birleşmiş Milletler de çatışmaların derhal durdurulmasının yanında konuştu. İki tane önemli şey var. Bir tanesi Papa Francesco Kafkasya'da barış için dua ediyoruz diyor ve sorun silah değil, diyalog ve kardeşlikle. Bence de katılıyorum ben Papa'ya. Diyalogla çözülebilecek bir yöntemdir. Ancak Avrupa Konseyi Genel Sekreteri Marija Pejčinović'in lafı bana göre çok önemli. Biliyorsunuz ki hem e, Azerbaycan hem Ermenistan konseyin üyesidir. Her iki ülke sorumludur bu konudan ve sorumlu kalsınlar. Avrupa Konseyi üyeliğinde burası çok önemli. Sorunu barışçı yollardan çözme taahhüdüne uysunlar. Ve her iki tarafta sivil hayatları korusun. Şimdi iki husus var.
Burada işgal edilmiş bir toprak var ve bu topraktan çıkmayan B M Güvenlik Konseyi'ni Rusya'yı takmayan bir Ermenistan var. Kimden güç alıyor? Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa'dan. Çünkü Amerika burada Ermenistan'ı NATO üyesi yapmak istiyor ve NATO'da bakın hiç sesini çıkarmıyor burada. Öbür taraftan o konseyin söylediği laf şu. Bir taraflar eğer siz Birleşmiş Milletler'e üyeseniz ikinci maddenin üçüncü, dördüncü fıkralarıyla otuz üçüncü maddeye göre uyuşmazlıkları barışçı yoldan çözmek zorundasınız. Aynı Yunanistan gibi. Demek ki bölgede jeopolitik bir kayma var. Ta Casablanca'da, Akdeniz'de, Cezayir, Libya, Suriye, Kafkasya ve bakın çok ilginç bir şekilde Ukrayna ve e, Belarus'u karıştırarak Rusya'yı zor duruma düşürmek isteyen bir Batı var. Her gün Karadeniz'de B elli iki uçuran bir Amerika var ve Amerikan Dışişleri Bakanı NATO müttefiki Türkiye'ye gelmeden Güney Kıbrıs Rum yönetimi Atina'ya gidip onları silahlandırmak için cesaretlendiriyor. Türk milleti Azerbaycan'la beraberdir, davası beraberdir. Dolayısıyla burada barış ancak Azerbaycan'ın işgal ettiği toprakların geri verilmesi, bu şekilde barış olur ve bu barış olmadığı sürece burada kan dökülecektir. Ben buradan uluslararası topluma, Birleşmiş Milletler'e bir kere daha sesleniyorum. Lütfen Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararını hayata geçirin ve bunu yapabilecek iki liderin de Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Putin olduğuna inanıyorum. Saygılar sunuyorum efendim.